<clears throat> Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün baba gene Brawl Stars'ta birlikteyiz. Yalnız kardeşim, bugün biraz kupalar düşük. Olsun baba, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar uzun zamandır oynamıyorduk. Şu arkadaşı ben bir öldürebilir miyim? Hay amına götünü sikeyim. Oynayamıyorum beyler la. Demin iyice oynuyordum amına koyayım. Allah Allah. Gel buraya. Gel kanka. Usta ben niye oynayamıyorum? Ben size söyleyeyim mi niye oynayamadığımı? Gel kanka sen. Sen öldürmezsem rahat edemem amına koyayım. Şimdi dostlarım ne yaptınız? İyisiniz inşallah kardeşim. Sağ olun, ben de iyiyim. Bugün bir selam gönderecek birine. Buradan Halit kardeşime selamlarımı gönderiyorum. Onun dışında yok başka. Kanka bak sizin ananızı sikerim. Al işte, al işte. Kardeşim. Amına koduğumun oğlu. Lan amını sikeyim. Kötü öldük. Baba kötü öldük. Harbi kötü öldük yani. Hadi lan Hank. Bu eli al kardeşim. Salaham alamayacak. Geri zekalı. Mal amına koyayım. İzleyin beyler şimdi. Hop şu bir. Şu iki usta. Şu üç. Şu da dört. Şu da beş. Ananı sikeyim. Hop dur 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 dur. Dur dur dur. Dur kanka. Ananı sikeyim. Beyler on üç şeye gitti. Kazanma serisi gitti. Amına koyayım. Sizin oynayacağınız oyunu sikeyim. Bir de tekrar oyna, oyna diyor. Orospu çocuğu. Anan oynasın senden tekrar. Amına kodumun kavatı. Allah'a lanet olsun ya. Neyse beyler. Ya adam gibi bir takım gelmiyor ki kardeşim. Biz ne yapak yani? Gel usta. Adam orada duruyor. Botla bunlar bot mu? <clears throat> Bot gibi duruyorlar ya. <coughs> Pardon dostlarım. Amına koyayım. Botu bile öldüremiyor bizim gerizekalılar. Kafanızı sikeyim sizin. Siktir git. Amın oğlu. Beyler uzun zamandır atmıyorduk la video. Vallahi iyi oldu kardeşim la. Yemin ediyorum iyi oldu. Sizin yokluğunuzda kafam bir milyonudu. Oo, güzel sapladım bak.
Bot öldü bak gerizekalılar. Bot öldüler amına koyayım. Gel. Beyler bunlar bot. Bunlar ölürsem kariyerim biter. O yüzden. Hadi kanka. Bak aynı anda saldırıyor bir de orospu evlatları. Nasıl oyuncusunuz oğlum siz? Sanki gerçek adam gibisiniz ha. Amına koyduğum. Lan dojlamayı neyi de biliyor ha bot. Bot deyip geçmeyin yani. Ananı sikeyim ölüyorum. Arada tost etti yer amına koduklarım. Bota öldük beyler. Kusura bakmayın yani bota öldük amına koyayım. Al kanka sen şunu bir yakala. Şunu da tut. Canım gitti amına koyayım senin ya. Öldüm amına koyayım ya. Beyler vallahi elim ayağım tutuldu. Salak da kesin öldü amına koyayım. Mal amına koyayım. Ben niye kaybettiğimizi size söyleyeyim mi? Vallahi bak karşı takım bot ya, bizim takıma da bot geliyor. Şuna baksana salak amına koyayım lan şunu. Mal amına koyayım. Boğazım ağrıdı la bağıra bağıra. Hadi gale orospu çocuğu çık da vur amına koyduğumun kavatı. Puh senin oynayacağın oyunu sik. Amın çocuğu. Salak la amına koyayım. Ananın amına sokayım ha bu like'ı. Aradığını siktiğim. Beyler şimdi yüz altmış beş kupa olduk bir yine. beş yüze doğru gidecek bakayım ama yani böyle takımlar gelirse zor baba, niye? Mal gibi adam geliyor amına koyayım. Salakla. Şu Angelo'ya biraz güveniyorum. Onun dışında şu salak amına koyayım. Yani burada Daryl oynayan bir ihtimal oynanabilir de. Yani bilmiyorum. Hadi bayım usta. Hop yakala şunu. Hop şunu da tut. Geliyorlar. Geliyor. Geliyor. Hop. Salak amına koyayım. Usta gel buraya. Hop. Ananı sikeyim. Herif ikisini de aldı. Vallahi helal olsun. Helal olsun beyler. Bu bastır mı bu? Bu ne oluyor bu? Bu bot değil herhalde. Salak ben oraya bak. Boşa yanaşmadım ki bana ateş et diye. Çık artık amına koyayım. Böyle pusa pusa oyun oynanmaz kanka.
Sona kalırsak sıkıntıya düşerik. Ananı sikiyim. Of. Amına koduğumun çocuğu. Öl amına koduğumun oğlu. Amına koduğum salak amına koyayım. Ananın amına sokuyum o çarpıyı senin. Avradını siktiğimin çocuğu. Amına koduğumun kavatı. Ya amına koyayım ya, nasıl bir botsunuz. Bir de ölün amına koyayım. Şuna tekrar ölsenize Allah'ını seversen bir daha ölsene. Geri zekalı ya. Vallahi bu gelen arada şu ikisi de bak, şu ikisi var ya, şu ikisi. İkisinin de anasını sikeyim. Amına koyduğumun salakları. Şuna bak amına koyayım. Adam Jack'ine götüme kadar girmiş ateş etmiyor. Beyin yoksun avradını siktiklerim. De bana ateş ediyorsun orospu çocuğu, düşman ateş edeceksin amına koyduğumun malı. Ananızı sikeyim la. La ne mal adamlarsınız ki la. Sizin oynadığınız oyunun ta amına koyayım la. Vay ananı yolunu sikeyim senin amına koyduğumun kavatı. Allah Allah. La millet salak la amına koyayım. Vallahi salak la. Delirttiler beni la. Amına koyduğumun malları. Bu ne ki kardeşim? Senin ananı yolunu sikeyim ya. Ya vallahi lanet olsun ya. Allah'ım yemin ederim sizin ananızı sikeyim ya. Of. La beyler vallahi moralim çok bozuldu ya. Amına soktuğum öl orospu evladı. Gel buraya gel. Amına koyduğum. Gel buraya sen de gel. Sen de gel. Amına soktuğumuz salağa. Amına koyduğumun malı. Anca kil çalmayı bilirsiniz. Avradını siktiğimin çocukları. Sizin ananızı, avradınızı, soyunuzu, sülalenizi sikeyim. Amına koyduğumun kavatları.
Geliyor amına koyayım, geliyor. Of. La beyler vallahi moralim sıfır ya. Yemin ediyorum moralim sıfıra düştü ya. Neredesin Piper? Gel kanka gel. La oğlum açığa geçsene, açığa geçsene. Götün yiyorsa açığa geçsene. Çalının içinden vuruyorum seni. Amına koyduğumuz salağa. Mal orospu çocuğu. Ah! Ananızın amını, amına girsin. Amına koyduğum kavatları. Şuna bak lan. Sizin oynayacağınız oyunu sikeyim oğlum. Bir kill aldın onu da benden çaldın amına koyduğumun kavatı. Beyler kusura bakmayın, bugün var ya yemin ediyorum bak Allah Kur'an kitap çarpsın yemin ediyorum kafama sıkacağım ya. Lan millet aynı salak gibi la. on üç kazanma serimin amına koydular la. Bu ne ki kardeşim, oynamayı bilmiyorsanız silin oyunu la, bu ne la? Karşıdaki hiç oynayamıyor, bizimkiler de hiç oynayamıyor amınım. Mal gibi adamlar geliyor la. Salak la amınım, nişancı alınacağı yerde adam atıcı alıyor. Bilmem bir şey alıyor amına koyduğumuz salakları. Neyse beyler bugün acayip sinirlendim amına koyayım zaten kafam cinlerim tepemde yemin ediyorum kapatıyorum, hadi görüşürüz.